Şöyle alıver. Murat, yol göster, şöyle al.
Biraz içeri doğru alayım. İçeri doğru, içeri doğru alayım. Bize doğru, bize doğru. Bize doğru, bize doğru. Bize doğru şöyle dön.
Basın asansöre geçelim, basın. Asansöre geçelim. Abi gidelim yeterli.
Abi şuraya fotoğraf çekelim. Burada fotoğraf çekelim. Şurada şunun önünde.
Gel içeri giriyorlar.
Yavaş yavaş gidelim geriye doğru. Yavaş yavaş geriye doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar geriye.
Biraz saniye.
İçeri mi abi? Ne yapıyorsun ya?
Abi girme. Ya. Arkadaş girme diyorum da. Abi. Evet. Abi çık artık. Abi.
Hazırız Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım lütfen.
Efendim ortadan da alabilir miyim?
Çok değerli arkadaşlar, öncelikle değerli başkan, değerli Hazirun, ben bütün Manisalı hemşehrilerim, hepinizi sevgi saygılarımla selamlıyorum. Tabii üç gün önce bütün Türkiye'de olduğu gibi Manisa'mızda da demokrasinin değişmez kuralı sandık vatandaşın önüne gitmiştir. Ve halkın kararı, vatandaşımızın, hemşehrilerimizin kararı bizim başımızın üstünedir. Bunun üstüne söz yoktur. Ben Mevcut değerli kardeşimizi seçimde göstermiş olduğu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Bize oy vermiş vermemiş bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. on beş yıl Manisa'ya hizmet etmiş biri olarak bizlere bugüne çıkaran Rabbime şükürler olsun. Tabii ki koltuklar kimseye baki değil. Bugün varız, yarın yokuz. Bunu hep söyledik. Sonuçta birileri gelecek, birileri gidecek. O açıdan ben bundan sonraki süreçte Ferdi Başkan'a, Manisa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, vatandaşlardan almış olduğu destekle seçilmiş başkana başarılar diliyorum. Ümit ediyorum ki bundan sonraki süreçte bugüne kadar yapmış olduğumuz hizmetlerin üstüne daha fazlasını vatandaşa hizmet olarak sunar ve daha güzel, daha yaşanabilir bir Manisa yaratır. Bu öz ve öz Manisalı evlat olarak bizleri ve Manisalıları mutlu eder. Ben kendisine sadece şunu söyleyeceğim. Bu koltuk çok önemli bir koltuk. Ve bugün hakkıyla bu koltuğa kendisine teslim ediyorum. Ama bu koltuğun anlamı çok. Bu koltuk bir buçuk milyon yaşayan hemşerilerimize adalet dağıtma koltuğu. Ve kendisinden bir büyüğü olarak, bir abisi olarak, başkanı olarak demeyeceğim. Bir büyüğü ve abisi olarak bunu rica edeceğim. Adaletli Manisa'yı yönetsin. Tek isteyeceğim bu. Onun için bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Allah kolaylıklar versin. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah utandırmasın.
Amin. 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 Buyur başkanım.
Çok değerli arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Başkanımın da az önce ifade ettiği gibi otuz bir Mart yerel seçimlerinde sandık iradesi ve demokrasinin vazgeçilmez temel taşı olan seçimlerde, mahalli seçimlerde halkımızın teveccühünü kazanmış biri olarak bugün itibariyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Manisa'mda yaşayan bir buçuk milyon insana adil, eşit bir hizmet götüreceğimden kimsenin hiçbir şüphesi olmasın. Bu devraldığımız koltuğu başkanımın az önce dediği gibi devraldığımız şekilde devretmeyi de Allah bizlere nasip etsin.
Bugün, bugün buradayız. Güzel bir günümüz. Yarın Manisa'mız için kollarımızı sıvayarak bize oy atan oy atmayan, herkese eşitliği getirecek ve herkesin derdini dinleyecek, herkesin derdine derman olmaya çalışacak bir Ferdi Zeyrek göreceksiniz beş yıl boyunca. beş yıl boyunca Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kapıları Manisa'mda yaşayan herkese sonuna kadar açık olacak ve bu kapıdan giren, derdini anlatan herkese de yetebilecek ekibe ve hizmet aşkına sahip olan biriyim. yetmiş dört yıllık bir hayaldi. Bu hayalimi partim adına gerçekleştirmenin verdiği büyük bir onur gurur içerisindeyim. Sayın Genel Başkanımın bize verdiği bu zorlu görevde onun da yüzünü yere eğdirmeden bu Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nde bayrağını taşımak, onu da ayrıca bir onure gurur etmek de bana ayrıca bir mutluluk vermektedir. Bundan sonraki yapacağımız hizmetlerde atacağımız her imzada bir buçuk milyon kişiyi tüyü bitmemiş yetimin hakkını gözeterek ve onların vebalini taşıyarak hizmet edeceğime ve bunun altına bu şekilde imza atacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. İlerleyen günlerde şeffaf bir belediyeciliği göreceksiniz Manisa'mda. Artık sitemizden bütün her şeyin her ay nasıl kontrol edildiğini, ulaşılabilir bir belediye başkanı olduğunu göreceksiniz. Bizi destekleyen tüm hemşerilerime ve bize destek vermese de gönlü bizimle olan tüm hemşerilerime tekrar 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yaşayarak görürsün inşallah.
Efendim bu taraftayız.
Evet.
Efendim bu taraftayız. Başkanım buradayız. Arkadaşlar ne olur geniş alalım ya. Herkesi çekelim ya.
Dönerek bak sen, dönerek.
Evet başkanım buradayız. Buradayız efendim.